Hazırlık. Ülkemizde ve dünyada futbol çok seviliyor. Sizce bunun nedenleri neler olabilir? Her an her yerde oynanabilen eğlenceli bir oyun olduğu için olabilir. Metni, noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyunuz. Gerçek bir meslek. Futbolcu olmak da gerçek bir meslek sahibi olmak demektir. İyi bir futbolcu olmak için düzenli olarak antrenman yapmak gerekir. Futbolcular nasıl antrenman yapar? Futbolcular paslaşarak, şut çekerek ve çalım hareketlerine çalışarak antrenman yaparlar. Futbolcular para kazanır mı? Futbolcular para kazanır. Hatta iyi futbolcular çok para kazanır. Futbol kulüpleri, iyi futbolcuları takımlarında oynatmak için çok yüksek ücretler öder. Bir futbol takımının kaç antrenörü vardır? Bir futbol takımının bir antrenörü ve birkaç yardımcı antrenörü vardır. Kaleciler için ise özel bir kaleci antrenörü bulunur. Antrenman yapmak önemli bir iş midir? Evet, hem de çok. Futbol, oyuncular için bir tutkudur. Fakat aynı zamanda bir meslektir. Futbolcular, mesleklerine çok önem verirler. Antrenörün görevi nedir? Futbolcuların antrenmanlarda nasıl çalışacaklarını ve maçlarda hangi taktikleri uygulayacaklarını antrenör belirler. Ayrıca her maçta sahaya çıkacak 11 futbolcuyu antrenör seçer. Jean-Michel Billaut. Çeviren, Güçlü Özkök, kısaltılmıştır. 1. Etkinlik. Aşağıdaki kelimeleri görsellerinden de yararlanarak anlamlarıyla eşleştiriniz. Antrenman, herhangi bir konuda hazırlık. Paslaşmak, bazı top oyunlarında oyuncuların topu birbirine ayağıyla veya eliyle aktarması. Şut, futbolda bir oyuncunun topu kaleye sokmak için ayağıyla yaptığı sert ve hızlı vuruş. Antrenör, spor takımlarını çalıştıran kimse. İkinci etkinlik. Aşağıda futbolla ilişkili kişilerin görselleri verilmiştir. Metinde geçen kişilerin olduğu görselleri işaretleyiniz. Antrenör, kaleci antrenörü, futbolcu, kaleci. Üçüncü etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre sözlü olarak cevaplayınız. Metnin konusu nedir? Futbol. İyi bir futbolcu olmak için ne yapmak gerekir? İyi bir futbolcu olmak için düzenli olarak antrenman yapmak gerekir. Futbolcular nasıl antrenman yapar? Futbolcular paslaşarak, şut çekerek ve çalım hareketlerine çalışarak antrenman yaparlar. Futbol kulüpleri, iyi futbolcuları takımlarında tutmak için ne yaparlar? Futbol kulüpleri, iyi futbolcuları takımlarında oynatmak için çok yüksek ücretler öder. Futbolda kaç çeşit antrenör vardır? Bir futbol takımının bir antrenörü ve birkaç yardımcı antrenörü vardır.
Kaleciler için ise özel bir kaleci antrenörü bulunur. Antrenörlerin görevi nedir? Futbolcuların antrenmanlarda nasıl çalışacaklarını, maçlarda sahaya çıkacak 11 futbolcuyu ve hangi taktikleri uygulayacaklarını antrenör belirler. 4. Etkinlik. Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlılarını yazınız. Bulduğunuz kelimeleri birer cümle içerisinde kullanınız. İyi. Kötü. Antrenmanım kötü geçti. Çok. Az. Ödevlerimi bitirmeme çok az kaldı. Yüksek. Alçak. Bahçemizdeki elma ağacının alçak dalları var. Var. Yok. Benim hiç kötü arkadaşım yok. 5. Etkinlik. Aşağıdaki cümlelerde ayraç içine uygun noktalama işaretlerini koyunuz. Ülkemizin 4 büyük futbol takımı, Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzonspor'dur. Sence Süper Lig'de bu sene hangi takım şampiyon olacak? Dün geceki maç bir harikaydı. Bu sene bizim takım, bütün takımları yenecektir. 6. Etkinlik. Aşağıdaki bilgileri sevdiğiniz bir futbol takımına göre doldurunuz. Sevdiğiniz bir futbol takımı yoksa şehrinizin futbol takımlarından biriyle ilgili edindiğiniz bilgileri yazınız. Takımın adı, Trabzonspor. Takımın faaliyet gösterdiği şehir, Trabzon. Takımın kısaltması, TS. Takımın forma renkleri, bordo mavi. Takımın lakabı veya maskotu, Kaplan. Takımın antrenörü, Abdullah Avcı. Takımdaki futbolculardan birkaçının adı, Uğurcan Çakır, Nakakame, Flavio, Nemanja, Abdülkadir Parmak. 7. Etkinlik. Sevdiğiniz bir spor oyununun özellikleri, kuralları ve bu oyunu oynarken hissettikleriniz konusunda bir konuşma yapınız. Konuşmanızı yaparken konu dışına çıkmamaya özen gösteriniz. Ayrıca anlamını yeni öğrendiğiniz kelimeleri konuşmanızda kullanmaya dikkat ediniz. Masa tenisi, 2 veya 4 oyuncunun birbirlerine topu karşılıklı olarak attığı ortasında ağ bulunan masanın üstünde oynanan bir oyundur. Raket ve pinpon topu ile oynanır. Ben bu oyunu oynarken çok keyif alıyorum. Çok heyecanlı ve eğlenceli bir oyun. Sonraki derse hazırlık, sınıfa farklı spor dallarına ilişkin görseller getiriniz.